İddialıyız kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Altan. Bugün düşük bir kasayla karşınızdayım. iki yüz elli iki yüz yetmiş beş T L bir kasamız var. Bunu slotlarda yükseltmeye çalışacağız. Hedefimiz iki bin lira olsa yeterli diye düşünüyorum. Bakalım neler yapacağız. Bol şans dileyin arkadaşlar. Bigger Bass'ın bugün açık olduğunu duydum. Bigger Bass'tan almaya geldik. on iki T L tabii ki de aşırı. Şöyle iki kırktan biraz kasamızı ısıtalım. Birazdan yükseltiriz. İlk spinlerde gelsen ne kadar güzel olur ya. Evet arkadaşlar, spinimizi arttıracağız birazdan. Harikasın, ilk bonusumuz geldi. Ya mükemmelsin. Böyle olduğu zaman çok seviyorum. Yani iki nokta kırk T L'yi küçümsemeyin. Öderse çok güzel ödüyor. bin lira, iki bin lira gibi. Bakalım Hasan dayımız burada mı? Burada mısın Hasan abi? Abi kendini gösteriyorsun. Bak mükemmel bir bonus yakaladık. Bizi üzme lütfen. Kasamız zaten minnacık. Bir altın balık mı vereceksin? Hamsi mi verdin? Yok, biraz büyük. Allah razı olsun, otuz altı T L'de bir para yani. Ana kasaya geri çıkardın bizi. Buradan geliyor musun? Hayır, gelmedi. Son beş spin. Hadi Hasan abi, hadi Hasan abi diyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Şu an bizi bitirdi. Ya daha ne ikinci level şu beş kuruş ödemez. Bitti, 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 bitti. Bakalım buraya da vermeyeceğim. Aa hayret, hamsi verdi dört tane. Ne kadar, yirmi lira var mı? Abi ne yapıyorsun sen, bu parayı nasıl harcayacağız biz? Kimlere vereceğiz? Köydeki akranları çağırayım da paylaşayım ben bu parayı en iyisi. Evet arkadaşlar, şaka bir yana devam ediyoruz. iki kırktan bonusumuz geldi. üç altmışa çektik kasamızı. Buradan da bir bonus bekliyoruz Hasan abiden. Bizi şaşırtması dileğiyle. Yani bilmiyorum, açık gibi duruyor da ödemedi ki. Bonus ödemiyor yani. Tamam bonus geliyor ama bonus ödemiyor. Evet, evet, evet. Tamam o zaman ya Erro ya Merro yapalım. on T L'ye çekiyorum kasamızı. Vurduk, yirmi spin gelecek şimdi. Abi üç balık lazım bize. yirmi tane spin hakkımız var. Gelecek misin? Bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Sen yaparsın Hasan abi. İstesen verirsin o bonusu. Hadi abi son beş, dört, üç, iki, bir ve maalesef gelmedi. Kasamızda erimiş bulunmakta. Yani çok üzdün abi bizi. Yani o bonusu da ödememen. Harika, kırk yedi T L'ye geri çıktık. O zaman hemen dört seksen alıyoruz. on spin. Abi şuraya ver be. Ya şu kasanın hakkını ver be. Lan geldi, yemin ederim geldi. dört seksenden üç tane balığımızı yakaladık. Her şey bitti dedik. Kasa eridi dedik. Hepsi buraya kadarmış derken Hasan abi üç tane balığını ver. Öder misin abi? Lütfen öde. Bak daha yeni geldik. Ha tamam boş ver, ikinci level at ama öde yani.
Gel yani ikinci levele çıkalım seninle, üçüncü. Harikasın ya sen. Yemin ediyorum harika ya. Bak ikinci levelde umutlandım şu an, ikinci levele doğru gidiyoruz. Hasan abi bize bir altın balık ver abi. Buraya gelmeyeceksin tabii ki de. üç spin gelmez daha. Bakalım bakalım. Abi yüz yirmi iki T L etmez bak, öde lütfen. Bak şerefsizlik yapma lütfen. Biz daha ne yapalım yani? Ya o kadar heyecanlandırdım be oğlum. Çok adisin. Bugün oyun çok şerefsiz. Yemin ederim çok şerefsiz. İlk ikide Hasan dayı geliyor ve bir daha gelmiyor. Ve ödeme de yapmıyor. Nasıl oynayacağız şimdi biz bu oyunu? Ya çok adisin be oyun. Yemin ederim. Yani site Betis bence hiç tavsiye etmiyorum. İkinci bonus dört seksenden yüz otuz iki lira. Bir önceki de ödemedi. Ya ne dört seksenden ne çevireceğim daha? Bakalım. Devam, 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 devam. Bak aşağıda altın balığı gördük. Abi çok adisin ya Hasan abi. Yemin ederim çok adisin. Aramızda kalsın da çok şerefsizsin yani. Ne yapalım, gelirse sekiz çok mu oldu? altıdan vuralım. Ya gelir ya gider ya. Al lan. bir, iki, üç. Gel lan. Hadi. Tabii ki de herhal kedi bal yemiyor arkadaşlar. üç altmıştan <laughs> gelirim tekrar. Şansımızı aşırı zorladık bu kasada. Ama arkadaşlar gördünüz yani bak Allah aşkına. O kadar emek ettik. O kadar bonus yakaladık. Ödemeyince ödemiyor. Arkadaşlar dediğim gibi kasamız düşüktü. Kasa katlamalara devam ediyoruz. Aşağıda önerdiğimiz siteler var. Ee, siteler çok güzel bonusları var. Ee, biri Marsbahis, diğeri Onwin. Onwin zaten e, girişte yüzde otuz çevrimsiz bonus alıyorsunuz. Bedava yüzde otuz üstüne koyuyor. Ve çevrimi yok. Ana para gibi düşünün bunu. Ee, harika ödeme yöntemleri var. Anında hesabınıza düşüyor. on on beş dakikada, yarım saat. Bazen bir iki saati buluyor yoğunlukta ama e, bir liranızın kalmayacağı siteler bunlar. Tekrardan karşınızda olacağım. Her zaman olmuyor abi. Yani diğer e, sunucular gibi elli bin lira kasayla girip üç yüz bin liralar kazanmıyoruz biz her gün. Herkes e, kazandığını atıyor. Kaybettik. Güzeldi, macerası vardı. Gerçekten ben çok eğlendim bu kasada. Sonuçta e, olmayınca da olmuyor. Daha güzel kasalarla, daha güzel videolarla karşınızda olmak üzere görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.